Arkadaşlar burada bir tane örümcek var. Örümcek fobisi olanlar izlemesin. İzlemek istiyorsanız izleyin ya da. Önemli değil fobisi falan. Gitti lan. Oğlum oha nereye gitti? Üstümde. Üstümde değil lan. Nerede o zaman bu? Neden ben sürekli yere gösteriyorum? Deli miyim ben? Benim Pamuk da burada. Pamuk buradayken bir örümcek gelirse pamuğu hemen korurum. Çok tatlısın lan, senin gözünü örttüm. Az şöyle. Bakın gözüne. Mavi gözlü. Gelin bunun türüne böyle. Oğlum sinekle bile karşılaştık. Sinekin sıkması nadir lan. Oğlum ya örümcek fobisi olmayanlar izlemesin yazacaktım. Başlığı artık pamuk ve böcekler yazdım, vazgeçtim. Çünkü örümcek yerine başka bir şeyler de gördüm. Sinek uçsak. Uçtu bir yere gitti. Ve burada öyle, örümcek falan işte onunla birlikte falan durdu. Cesaretliymiş. Ve biz onun görünüşünü alalım. Ya. Al. Korkuttuğum için. Al ye. Arkadaşlar o hani az önce ben bir tane video yapmıştım ya. O o kar, o karpuz bu işte. O karpuz bu. <laughs> Karpuz yedi yedi küçücük oldu şu an karpuz. Bu arada seviyor karpuz ha bu. Salatalı bir günde anca bitirmişti. Küçücük salata karpuzdan küçük salatalı. Bir günde değil iki günde anca bitirmişti.
Bu bir günde bitirecek bunu. Kesin. Bir günde diyorum. Sıfır günde bitirecek bu bunu. Çok büyüyor çünkü. Oğlum soldan yesene. Şimdi elim azıcık yesin. Tamam, kapatayım ben.